Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
En şey. Ve üçüncü.
Hayır, iki.
Üçü.
İki.
Üçü nereden biliyorsun? Üçüncü bölümü oynuyoruz arkadaşlar.
Evet, oyuna girdik.
Evet, girdik.
Ben hala Yasin ne yap? Yasin niye burada? Yasin
<laughs> Evet şimdi.
Rengim yakışmış mı?
Olmuş.
Sadece Ramazan olmalı.
Lan Ramazan nerede? Aha, bizim köy.
Ben bir çekildim. Telefon.
Oğlum Ramazan, sen buraya ne yaptın şimdi?
Şimdi burası çift yeri, çiftçi yeri. Toprak olursa toprak.
Yasin.
Toprak olursa şeyleri ekebiliriz böylece yine.
Tavuk isteyen var mı? Tavuk. Tavuk.
Niye bana vurdu?
Elif. Al şunu. Alsana.
Verdin ya.
Ne vuruyorsun?
Ya
Canım istedi.
Niye bana vuruyorsun?
Sana ne lan?
Çiftliğime girmeyin.
Oğlum bunu nasıl yiyeceğim ben?
Sizde şey var mı? Toprak.
Bende toprak yok. Ya Elif sen kaz ya. Kazma işi Elif'te.
Tamam, ben de bahçe yerindeyim.
Blokları bana ver.
Niye?
Gerekli gereksiz.
Ama şu anda bahçemi yapıyorum.
Yeri doldururuz oğlum. Aa. Ah. Ah.
Ve blokum bitti. Ama yarı blok var. Yarım blok istiyorum.
Ver.
Neyse ben yaparım alanı. Yarım blok.
Git lan şuradan.
Geber.
Yarım blok yapın ki böylece daha çok.
Biz Müslümanız lan.
Yarım blok yapın böylece daha çok çıkabiliyor.
Hiç blok kazanamam.
Dur lan, ben karakterimi değiştireceğim.
Bu
Arkadaşlar burada tüm şöyle karakterim var.
Arkadaşlar.
Şöyle korkunç karakterim var.
Yasin benimle gel Yasin.
Böyle volleç olsun, volleç.
Yasin Yasin gel.
Ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Neredesin?
Yanıma gel.
Neredesin?
Burada burada.
Neredesin oğlum? Geldim geldim geldim.
Merhaba arkadaşlar, ben buraya çiftlik yaptım. Yasin geliyor sıçmaya için diyor. Ben doğru yapmadım mı? Böylece hayvanları birleştirebiliriz. Bir sürü hayvanımız olur. Mesela koyun.
Lan Elif erkek olmuş. Erkek Elif. Kay Elif kay.
Lan.
Ne vuruyorsun lan?
<laughs> Canım istedi.
Sana bunlar uzaktan bakın. Yok biz yakından.
Tamam yeter yeter yeter. Bak bir sürü eşya.
Gelme gelme gelme.
Bir sürü eşyam var zaten gider.
Ver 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 ver.
Bakın yeni bakın.
Bloğun varsa verse ver.
Güzel olmuş muyum?
Bu ne lan? Bok gibi olmuş.
Dondurmayın bana. Yanlış yere bakın.
<laughs> Kişinin boku gibi olmuş. Benim volleçim bile çok güzel.
4 tane ışık yaptım.
Hadi. Ya yine.
Bana toprak lazım.
Eşya mı?
Bize de kazma lazım.
O zaman bir tane kazma yap.
Ben bir peliyim.
Oğlum mal mısın?
Bakın.
Yapmak için tahta lazım.
Bakın ben bir peliyim. Çekilin.
Kır.
Peliler karşı.
Lan nasıl yapalım?
Lan reklam çıktı.
Ben vuramıyorum. Vuramıyorum ya. Dur sana.
Vurmaya çalış.
Aa. <laughs> Öyle sürü kaka.
İnternette gezerken gereksiz.
Dur.
Ya ne yaptın ya? O kadar <gasps> toprağı alayım. Ramazan! Ramazan!
O kadar bir sürü odun kırdım.
Senin odunun vardı.
Lan toprak demiyor.
Senin odunun vardı ve sen bana şimdi mi diyorsun?
Odunlar düştü be, almıştım.
Ben senin kafana yediğim.
Ne diyorsun lan sen? Zaten senin odunların suçun düştü.
Ha, kesin benim suçumdur. Gel lan buraya. Oğlum burayı kim açtı?
Dur.
Ne bileyim ben.
Dur. Aramızdan birisi yapmak istedi galiba.
Ben bundayım hep.
Sen yaptın. Ses yok. Niye kızıyorsun?
Ya Allah belanı versin.
Yasin geliyor. Tam geldim de geberdim.
Yasin öldü mü? Ramazan öldü.
Gel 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 gel.
Ben yaptım.
Değiştirip durma sen de ha.
Ha,
Gel Elif'i öldürelim.
<laughs> Tamam, intikamımı aldım.
Aşağıda bak var. Aşağıda su var, çok saçma. Ölünce su var.
Tamam.
Odunlarını ver, bir şeylerini ver.
Ay, kusura bakma.
Bir şey olmaz. Yürü aşağı.
<laughs>
Senin şeytan garı. <laughs> Elif
Şeytan kır.
Hadi hadi toprak.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Bana toprak lazım.
Geldiğinde ne keseceğiz? Ne zaman gelecek bu?
Yardım edersin.
Neyse. Yardım edelim. Elif öldü galiba, bir türlü gelmiyor.
Evet öldü.
<laughs>
Oyundan çıktı.
Üstümde hepsi ya.
Toprak.
Gelse ne olacak? Elif neredesin? 2 saattir bir doğamadım vallahi. Menüye mi girdin?
Üstümde ya.
Hayır, üstüne.
Ne dedim?
<laughs> Şaka şaka.
Ağzım. Bir. Ağzım bir. Yapalım.
Bip. Oğlum ama sen de hep üstünü değiştiriyorsun.
Tamam, ne güzel bir şey bulmuşlar.
48 param var.
Gerçekten oğlum.
E bana ne?
Elif 32 dış görünüşünü değiştirdi.
Elif mi?
Oo!
Zombi!
Lan bir git.
Zombi! Zombi!
Ya git.
Zombi! Vur şuna.
Ya git.
Zombi zombi. Lan sen bana niye vuruyorsun lan? Sen bana niye vuruyorsun?
Lan blok gidiyordum.
Aa!
Lan dondu.
Elif dondu. Lan blok aldım.
As. Şunu yapıyorum.
<laughs> Elif öldü.
Evet Elif öldü. Şimdi şuradan
Ya yine mi dış görünüşüne gittin? Ya çocuk sen dış görünüşten
bir dakika oynamalıyız bak.
Dur, bir tane güzel buldum bu sefer.
hep dış görünüşünü değiştiriyorsun ya.
Aa, hep de taş, hep de taş yerinde.
Tamam, buldum yeni bir güzel çıktı.
Bir daha değiştirirsem bir daha senin olur. Toprak. Zombi!
Ya Enderman!
Ya!
Enderman!
Bir git. Yasin çekme yapıyor. Yasin! Ya Yasin.
Gel lan buraya, gel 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 gel.
Için değiştirdim.
Dövme ya.
Gerçekten gelin dövmüyorum ama en sonunda bir anda geldim ben sanki zombi var gibi.
Tamam ya, bu sefer daha.
Hadi kırın da toprak olursa bana söyleyin. Lafa var toprak. İşte önünde.
Tamam ne güzel. Bu sefer güzel.
Kafası toprak olduğu için kırabilirim bunu.
Bu sefer güzel oldu.
Lan,
Niye vuramıyoruz?
Kime?
neyse boş ver.
Sana değil.
Dur ben Elif arıyorum.
Lan bulamıyorum. Niye bulamıyorum?
İnternette gezerken gereksiz
Neyse güzel oldu.
Ha, bulabildim şimdi.
reklamlardan nasıl ücretsiz bir şekilde kurtulabilirsiniz bunu göstereceğim. Uygulamanın ismi Opera. Bütün platformlarda
Ya
Lan toprak
kullanabilirsiniz.
Ramazan
Uygulama açısından buraya
düştü.
öldürdü lan.
basın, reklam engelleyiciyi aktifleştirin.
Oğlum. Allah'ım.
Yasin çok Yasin gerçekten topraksın. Bak toprak bana vurmaya çalışıyor.
Aa.
Ben voleyçiyim lan.
Ya bir gidin de bana vurmayın. Amca gitsene artık.
Aa, git lan.
Tamam hadi diyorum kazanın kazanın.
Anca seni öldürün.
Ya.
Al lan al al.
Yeter ettin lan, siktir.
Öldün mü?
Şimdi bitti.
Oğlum bir git.
Tamam şimdi.
Başladı.
Bir türlü toprak çıkmıyor ya.
Aynen lan. Nereden anladın?
Oh.
Ha.
Of, çok sıkıldım ve bir tane bloğu olan var mı?
Ya.
İntikam.
Hey!
Ya.
<laughs>
Kız.
Bana vurmasaydın.
Yapma. E o zaman çekil.
<laughs>
Gay. Gay.
Elif'in intikamını aldım.
Ya.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum? Niye bu blokları kırıyor? Kim kırıyor?
Ben kırmadım. Ben kırmadım. Elif kırdı.
Sen de gitsin.
Elimiz yoruldu ya. Ben bir yerde oturacağım.
Başka değil. Boş ver şimdi.
Oğlum nasıl çalışayım ya? Nasıl çalışayım ya? Nasıl çalışayım ya? Bir yüzüme bak, bir yüzüme. Yüzüme bak.
Sen niye çalışmıyorsun? Sen topraksın. Ben bir köylüyüm. Köylüler çalışmaz. Çalışır da ama benim uykum geldi. Yine ben uyuyorum. Ben uyuyorum.
<laughs> Vallahi ya. <laughs>
Günaydın.
Ya.
Ne yapıyorsun lan?
Gel lan. Aa! Oh. Yo, hayır.
Hadi aşağı git.
<laughs> Ya Elif. Bu kadar. Sana. <laughs> Oy.
Aşağı.
Oy. Oy. Oy.
Gel lan.
Gelme. Gelme.
Vurma.
<laughs> Hayır.
Kır kız.
Bağırıp, bağırıp durma.
İntikamını. İntikamını alamazsın. Al. Al.
Mal. Ya.
İntikamını aldın mı?
Gel gel gel. Şaka şaka. Bu sefer yapmayalım ya. Her seferinde. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel sen bir.
Yine.
Niye kıza vuruyorsun lan? Ne kıza vuruyorsun?
Bana ne lan? Senin mi?
Nerede?
Yasin senin çağırdı.
Of. Hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte
Deminden beri açıktı. Pardon arkadaşlar. Şu anda oyundan çıktık çünkü oyun
hep kavga ediyoruz. Yani başka bir oyun düşünelim.
dedik ve onu da o dördüncü bölümü de artık 3 ay gibi bir gün yapacağız.
Düşündük.
Çünkü ben bugün gidiyorum. Saat kaçsa kaç?
12'de.
Bana ne? 12'de gidiyoruz.
Dur onu bekle.
Elif satmış. Bu yüzden
Niye buna vuramıyor?
çünkü kalbiniz yok.
Yo, kalbim var.
Bakayım. Ha, bulamıyoruz. Neyse bu basma.
Basın o butona, basın basın.
Basıyoruz.
Okuyun ne?
Her merdi mordi yazacak.
Arkadaşlar işte bu yüzden de
Aha Ramazan.
Bakayım bulabiliyor musun?
Buradaydı.
Ne?
kim? Ben mi?
Az önce sen buraya gelmiştin.
Bak.
Reklam mı geldi?
Oyun işte böyle değil mi?
Düğmeye basa basa.
Düğmeye basıyorum, ne oldu?
Bas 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 bir şey yap işte. Beni bekleyin.
Ya yanlışlıkla başladım ya.
Ne yaptın Yasin? Ne?
Ben biliyorum bir tane ağaçta.
Neyse seni bekleyeceğiz.
Hayır siz gidin. Ötekine gidin. Ben bulurum.
Uçabiliyoruz mu?
Hayır.
Yok uçamıyoruz. Hayatta kalmadıyız mı?
E nasıl bu alabilir?
Düğme çok kolay bir yerdeydi.
Ağaçtaydı ağaçta.
Nasıl çıkacağım?
Ağaçta yok oğlum, ağaçta yok. Mal.
Klasik mesela.
Aha.
Bulunmaz.
Ha burada.
Chapter 2. Chart 2. Burası epey bir zor.
Ay.
Ben geliyorum, bekleyin bekleyin bekleyin. Tamam. Hadi.
Evet, bir yabancı katıldı.
Kim? Ben yabancı değilim.
<laughs> Şaka arkadaşlar, o Ramazan.
Yabancı senin.
Küfür etme lan.
Geldi.
Aa işte bizim. Oğlum buton yok, buton buton. Olmayan şeyi nasıl yapacağız?
Nasıl çıkacağım?
Dur bir dakika lan.
Yukarıdaydı.
Çıkamadım.
Bomba hey.
Bombardino Crocodilo.
Bomba diyor.
Bombardino Ottico.
Hayır.
Atlayamadım.
Ama çok fazla değil.
Ne oldu? Orası
Ben böyle kaldım. Ne yapalım? Neyse arabayı bilmiyorum. Yasin ne yapayım?
Yüzüyorum. Allah Allah.
ağaçta olduğunu emin.
Başka mı? Her yere bakmıştık biz.
Evet yani her yere baktık yani.
Ben neredeyim?
Adın gözüküyor niye?
Kapibara bu iş.
Bak
Ağaça nasıl?
Au!
Bilmiyorum. Ben satarım.
İşte bu kapibara.
Ağaça çıkmam ben.
Gerçek hayat.
Kimse görmüyor beni.
Ayo ağaça çıktım.
Kapibaralar kocaman hayvan.
Başka buradasın.
Of.
Ya,
Oğlum.
Bir
O kadar da kör değiliz yani.
yerde olduğunu eminim. Ağaçta bir şey bile yok. Ben bakarım. Allah. Durun. Dur yapma. Bakın şey buldum. Burada bir şey var. Bu şey biliyor musunuz? Şey yapmışım.
Biliyorum.
Bunlar bu bakış bu basma şeyinden basma plakasından koyacağız buraya. Bir saklı olacak. Basacağız üstüne sonra fırlayacağız. Ve
Ben.
Tokat atabiliyor musun?
hayır. Ama
Buldum nasıl yapacağım?
Lan nerede lan?
Nasıl yapacağımı buldum da.
Ben senin. Lan nerede? Bizden gizli gizli oyundan çıkma. Yani o chapter'ı bitirme.
bütün var mı diyor.
<laughs> Oğlum takip ediyorum işte bir şey yap.
Git lan şuradan.
Altında kaldım, yardım edin.
Yardım edin, altında kaldım.
Hadi al sana bir iyilik yapayım.
Hakikaten. Tamam. Bir yerde sanki kutu var, nasıl biliyorsun?
Ramazan sen orada kal. Ha?
Ne?
Atlarsam senin kafana düşeceğim ki daha çıkıyor.
Tebet tebet bak.
Aa doğru.
İçimize girebiliyoruz salak.
Çok yaşa.
Şu Roblox su. Ağaçta değil belki. Duvarda bir şey yok.
Tam çıkıyorum düştüm.
Tamam. Duvardakiler aynı değil. Renkleri
Doğru olabilir.
Arkadaşlar tavanda düğme buldum. <laughs> Bunu da yiyecek kadar <laughs> şey değilsin yani.
Ya oraya bak. O.
Oğlum hala bakıyorsun bir de oğlum hiçbir şey yok.
Lan orada bir şey var. Bak yukarıda bir şey var.
Nasıl oldu?
O ne lan?
Dur bir.
Bence bir şey var yukarıda.
Harbi lan bir şey var.
Ramazan yukarıda bir şey var.
Evet. Ama dışarıda.
Ne bileyim bir şey.
Ayarlar.
Çıkamadım lan.
Birisi hemen
Su ne lan?
butonu game mode yapsın. Hani
Oğlum ne yapacağım?
Oyuncu kişi eli o
evet arkadaşlar game mode'a geçtik.
Kırabiliyoruz.
Yukarı kırdım yukarıyı. Oha!
Oraya gidelim. Orada belki düğme var.
Lan beni bekleyin.
Burada düğme var.
Arkadaşlar game mode'a geçtik.
Galiba sıradaki bu.
Oha, chapter'lara bakın.
Neredesin?
Gelin sonuncu yeri bulacağız.
Sonuncu galiba.
Sonuncu burası.
Oha, end gibi bir yer de var.
Sonuncu burası.
Hadi gel. Yasin gel buraya. Yasin.
Nerede?
Burada. Hadi gel.
Ana hile yapmayalım. Lan ne oluyor?
Şimdi
Ana burada.
aa, burada burası var. Durun, burada buton kapı var.
Nerede?
Nerede var oğlum? Nerede?
Gelin. Bu tarafta.
Nerede köylü?
Çekil. Çekil.
Yasin çekil.
Ve işte bitirdik.
Lan!
Bu şey ne oldu ama neyse. Aa buradaki. Gelin ta buraya girin. Burası sonuncu galiba.
Yasin. Galiba sonuncusu burası.
Burası.
Oğlum chapter'lara bakın lan biz. Bu oyun ne lan? Sonu gözükmüyor. Kule ne?
Bu oyunu bitirdik galiba. Hile yaparak.
<laughs>
Hile yaparak oyunu bitirdik.
Gelin buraya girelim. Butonu bulmaya çalışalım.
Evet.
Benim telefon yine delirdi.
Gelmiyor. Ne yapayım? Ben mi dedim?
Lan arkadaşlar kaldım ben.
Bu buton bulunmaz.
Sonunda bir hile yapabildim. <laughs> Evet.
Bulamadım. Buton nerede? Lan bu nasıl Thanos'un yeri? Çık.